Ya hastanede diyor ki ya hanım diyor bizim para yeter mi diyor bu hastaneye diyor. Çok insan ağrına giden bir ifade bu ya yani. Çok kahredici bir ifade yani. Çok korkunç yani. Tabii. Yani bir sanatçıyı bu hale getirmek inanılır gibi değil. Bak paramız yetmez diyor. Hastane, lokantaya gitmiyorsun, eğlence yerine gitmiyorsun. Paramız yeter mi diyor hastaneye diyor. Bir düşünelim diyor yani. Allah razı olsun o zaman Tayyip Hoca ödettirdi de yani. Ama bu yani çok korkunç bir şey ya. Türkiye'nin en ünlü sanatçılarından birisi hastaneye yatıyor. Para derdine düşüyor. Ne yapsak acaba diye. Hep bak çile ehlinde akıl almaz bir güzellik oluyor. Müslüm Baba, yani ben böyle bir çileli hayat düşünemiyorum. Akıl almaz acıyla yaşamış. Yani hayat hikayesinin birisi hazırlasın eğer varsa orada. Çekmedik acı çile yok yani hayatında. Ama bak sesine, sanatına ne kadar mükemmel yansımış. Değeri bilinmediğinde de bu beni çok çok kızdırıyor ya. Ya bir sanatçı nasıl olur da hastaneye gittiğinde hastanedeki parasının derdine düşer ya? Bu nasıl bir iştir ya? Bu ne kadar utanç verici bir şey. Ne kadar korkunç bir şey ya. İnanılır gibi değil. Onun muhasebesini yapıyor, ne yapacağız diyor bu hastane yeni geliyor. Sanki tatile gidiyor ya. Böyle şey olur mu ya? Ya bir kere sanatçılara böyle bir dert yüklenemez. Bütün hastaneler kanun çıkarılsın. Elini kolunu sallayarak istediği gibi gider hastaneye. 5 kuruş ödemeyecek. Kimliğini gösterip gelecek. Ne para ödemesi yani. Yemesi, içmesi dahil her şeyini hastane karşılayacak. Gelişini, gidişini hepsini hastane karşılayacak. İlaçlarını. Böyle şey olur mu ya? Bir avuç sanatçımız var ya. Allah diyor onlar sizi diyor binbir azap çileyle yetiştirdi diyor. Siz onlara öf bile demeyeceksiniz diyor. Öf. Öf demeyeceksin ne demek? Yanından uzaklaştırma var mı öfte? Öf dememek için yanında olması lazım. Ona sabredeceksin diyor Allah ve öf demeyeceksin. Bak bu ayete göre anne bir yere gönderilemiyor. Baba bir yere gönderilemiyor. Yani düşkünler evine şuna buna falan gönderemezsin ayete göre. Sabredeceksin. Ve sevap kazanacaksın. Yani yaşam mücadelesinde ruh direncini kaybetti mi gider bir insan. Vücudun direnci kalmıyor. Mesela adam kanser oluyor. Eğer neşesi keyfi yerindeyse hastalığı rahatça yeniyor. Ama morali bozulduysa istediğin ilacı var ne yaparsa yap kısa sürede ölüyor. Vücut direnemiyor.